Geçtiğimiz günlerde şarkıcı Gülşen'in ve Tarkan'ın siyaset üstü kalmasını arzu ettiğine yönelik cümle kuran Hürriyet Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Hakan'a yönelik bugün HaberTürk yazarı Fatih Altaylı, "Hadsiz" başlıklı bir yazı yayımladı. Gazeteci Hakan'ın geçtiğimiz günlerde, "Ben Tarkan'ın da Gülşen'in de siyaset üstü sanatçılar olarak kalmasını arzu ediyorum" sözlerine Altaylı bugün sert çıkarak, "Ulan sana mı kaldı kimin ne tavır alacağına karar vermek," yanıt verdi. İkili arasındaki tartışmanın önümüzdeki günlerde daha da büyüyeceği öngörülüyor. Fatih Altaylı'nın bugünkü yazısı ise şu şekilde. Artık herkese emir vermek, ne yiyip içeceğine kaç kez seks yapacağına kadar karışmak modaya, bu hadsiz de kendince böyle bir karar almış. Bu ikisi siyaset üstü kalsın, baş üstüne. Ulan, sana mı kaldı kimin ne tavır alacağına karar vermek? Hadi de ki, adam sanatla siyaset karışsın istemiyor, sanatçıları koruyor. Siyaset üstü kalması gerekenler sadece onlar mı? İbrahim Tatlıses, Yavuz Bingöl, Bülent Ersoy, Orhan Gencebay'dan niye böyle bir talebin yok o zaman? Bunlar siyaset altı kalabilirler mi? Mesele hangi siyasetin altında kalındığı mı? Senin kaldığın altta kalmak caiz mi? Şeklinde konuştu.